Kameraman. Merhaba arkadaşım, ben yöneticiyim.
Yönetici Cihan.
Öpeyim hadi.
Ne yapıyor?
İyi sen ne yapıyorsun? Çek aletler.
Vay Salim abi.
Aa gel gel, sana ne göstereceğim.
Çekelim gençler.
Ama çekerek gel, tamam mı? Gel gel. <laughs>
Gel bakalım bir şeylere.
Sen bunları çekiyorsun çekiyorsun bana vermiyorsun. Nasıl olacak?
Ya önemlileri veriyorum ben sana. Ha, gidiyoruz bir yere ama Allah.
Hazır mısın?
Hazırız.
Yani öyle punç munç çıkmayacak yani.
Birden çıkar böyle.
Plaket göstereceğim.
Oba.
İşte minnettar.
Evet, bakıyoruz.
Yarınki Sound Day öncesi.
Aynen, yanlış olmasın. Şöyle zoom verelim. Bursa G T I. Yazıları okuyoruz.
T R T vardır onda göster.
Gece görüşü verelim olaya. Plaketlerimiz hazır. Evet.
Onlar çıkmadı bir dahaki aya. Bir dahaki aya gitti.
Bursa G T I nokta com üyelerinden yardım alan.
Ha o buralarda bir yerde yazıyor.
Ne gördün sıkı makine be.
Sen havayı falan çek, ben Serhat abi gidiyorum. Ha.
Evet. Aynen. Yanlış olmasın.
Serhat abi de göster. Islak ıslak. Tamam şimdi milleti çekebilirsin. Bu kadar göster.
Tasarım harikası Fiat Siena.
Aga tesisat yapıyorlar burada, onu çek, tesisat yapıyorlar.
Yanlış olmasın. Tesisat hazır. Da
Lan Deniz.
Gel gel şuraya koy.
söyle canım. Ova, neler görüyoruz?
Altın mı?
Neler görüyoruz?
Sahte. Abi.
Sound Day bir Sedan.
Sedan.
Bursa G T I nokta com.
Bunlar biraz kolpa ama
Kalite.
Buyur.
bronz, altın ve de böyle bir macir, bunun ne olduğunu ben <laughs> keşfedemedim.
<laughs> Dışarıda bulduk geldik.
O ne? Bakır.
Ya bak bu dur, bu altın, bu gümüş, bu bronz.
Altın bronz, bakır.
Bronz be, bakır madalya mı olur ama?
Evet, Suat abimiz, Nursel abim yanlış olmasın.
Bir, iki, üç. Başka yok mu? Dört. Başka? Ne arabası var onda? Lan yüz kişi de dört kişi de mangal var. Ha bizim merkez Mustafa zannettim. Megafonu verecekmiş benim. Bak bak. Bak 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 kim var bak.
Bu ne abi ya?
İyi akşamlar. Aynen aga, siteye koyun bunları siteye. Bursa G T mangaldayım birader.
Oo, yanlıyor bir de.
E Bursa G T A B sallayın be.
Evet, bir el sallayın.
Oo tamam. Hello Bursa G T I. Yine bir toplantı, yine büyük bir buluş ve Özlek Shopping Center'ın önündeyiz. Bursa G T kardeşliği.
Dur dur. <laughs>
Evet beyler, içeride durağa var mısınız?
Orada arabalar var, onları atlattırırım seni.
Bir de kapıdaki güvenlik görevlisini çekelim.
Eray.
Beni çek, beni çek.
Ne yapıyorsun aga?
Beni çek, beni çek oğlum, beni çek.
Ne yapıyorsun?
Biz bu kadar insan mıydık? Daha fazla değil miydik ya?
Bu kadar insan
Çek lan çek.
Aga, koyacak mısın siteye bunları?
Aga koyarız. <laughs> Deniz koyar. Değil mi Deniz? Koyarsın değil mi aga?
Kardeşim.
Ne böyle kısa kollar be abi.
Kapat kamerayı, kapat, kapat.
<laughs>
Nerede lan onlar?
Çek rahat ol.
Evet.
Buraya bak yine.
<laughs>
Ve şu anda yanlama anı. Ve Mert kardeşim de yanımda. Her zamanki gibi.
Evet abi dinliyoruz.
Var mı kapışan? Var mı kapışan? Gelsin. Aga bu Batman'in arabasını al lan. Mazotlu bırak. Yok aga, bizim arabalar yok, bırak. Oy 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 oy.
Aga yan yana kaldırın, yan yana.
Aga Batman oldun sen be.
O ne be?
<laughs>
Aga. Orçun gelir misin bir dakika?
Lan ortalığı darmadağın ettiniz be.
Turbo çıkartıyorum şu anda.
Oo sese bak sese. Tamam şimdi güvenlik gelecek.
Abi durak alanı şu anda.
Bunlar hiç klasik değil abi, arabalara bak.
Amına koymuşlar, bozmuş.
Ulan elde aldığım bozuluyor var ya.
Evet.
Breakneck nickli üye insan şuna B M W dedi bak.
Galiba B M W bu.
Şu gördüğüm Focus V R
Focus R S.
Oo,
Abi görmedim.
S'ye B M W dedi.
aa.
Bilmiyorum artık.
Sen mi dedin?
Çekmeyin.
Sen mi dedin?
Bu çocuk mu? Çek lan.
Abi X üç zannettim ben onu.
Ya altı ay hapis.
Evet.
Kaplıkaya Trepen Kafe'nin aile çay bahçesine giriş yapmış, yapmış bulunmaktayız beyler.
Aynen.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sıkı basık.
Tak.
Oh.
Biraz
Hangisiyle yakınlaşıyor? Bununla mı?
Ha.
Ha.
Ah be abicim hiçbir şey bilmiyorum be.
Ay kes lan kes.
Çekiyorum.
Çek çek.
Lan Deniz bunları koymazsan siteye nerede o ipne? Harbiden lan kaç tane videomuz yalanlara geldi igen.
iki yüz seksen megabayt sen koy bakayım iyi.
Birader çekeceğim be biraz.
Şşş, ayak yapma bana yalnız. Ya, yazsın bunları.
Salçalanayım hemen şunlara ben dur.
Ne oğlum? Bir tane kameracı olur değil mi?
Köylü değil.
Ulan güvensiz olmuyor lan.
Çöpleri karıştır. Kafayı yıkamışım ya.
Toplu mangal yakıyor diye <laughs> gelmesin millet.
Tanju gel lan buraya. Çek oğlum bizi.
Çekiyor da ayıpsın be.
Biz yaktık bile Tanju. L P G'si.
Yakup!
Aman monta bir şey olmasın.
Aga zaten yanıyor, ben ne yapacağım?
Yangın var.
Ya yönetici eli deyince bir başka oluyor biliyor musun?
Siktir lan ben.
Buna bile koyayım.
Oğlum ağacı yakacaksınız lan.
Yak yak. <laughs> Çünkü bunları koyacağım siteye.
Bak.
Yönetici kafayı yedi.
Alo aile var be yavaşım biraz. Geçen seferki gibi değiliz.
Hayır hallettin mi?
Tamam hallettik.
Hayır ne yapıyorsun oğlum?
Sami.
Mi çekeceksin ne yapacaksın?
Annemler bir saatten beri
Hayır tesisat hazırlıyor kendine.
heykelli.
Yanışınlı.
Şey nereden dergi sallayalım.
Ha ya.
Elinle şöyle be ya.
Aga birini su dökün bana ya.
Gibi geliyor.
Ondan bende de var.
Ahmet gelince kaynayacak.
Ahmet nereye gitti ya?
Ya yer şey e...
Tamam tamam. Yanmışları alıyor yanmışları.
on tane oldu mu?
Oo sen amına koydun ya. Abi dur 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 dur. Vur bakayım o ateşe bir tane.
Çekilin oradan bak.
Hayır.
Ya sen bak onlara devam et be ya.
Oğlum hiç ellemiyor. Bırak
Tut tut.
Bas bas. Al işte.
Allah.
Al al bak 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 bak.
Oba. Çek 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 olay budur.
Lan çek.
Tanju.
Haram herhalde bak.
Mangalı deviren adam.
Bak bak.
Olay budur. Olay budur.
Powered by Celtic.
Hemen açlandı.
Ver bakalım bir gel. İki yerli İki yerli ev çek lan beni.
Bırak bırak dur dur. Bas.
Siteler adamı tuningçi yapar. Bursa G T I nokta com tuningçi adamı sitesi.
Kolpa lan bunlar. <laughs> Öz kolpa.
Çek abicim çek be ya. Bursa Garaj'la kardeşiz artık onlar.
Bazı siteler adamı bozar.
Bursa G T I.
Bir şey diyeceğim.
Yansın iplerini alayım.
Cihan. Bir şey diyeceğim şaşırmayacağım.
Ben daha ben daha konuşmam abi.
Şarjı bitmiş.
Orçun'un mu makine?
Can.
Sen git kendi L P G'nin korolana bak.
İki, iki tane fotoğraf çekiyor, bir şey içer.
Can.
Aga Duracell takmıyorum şuna yedi milyon takmıyor. Ya bırak.
Evet, sonunda ateşi yakabildiler.
Aynen aga.
Al. Ateş burada.
Tanju.
Beyler. Fazla küfürlü konuşmayalım. Yan tarafta aile var değil mi?
Aga yok bende vallahi. Bende yok.
Sen oğlum sitelere.
Kaçamaz.
Kaplıkaya'dayız.
Çek çek çek. Bak ekmek, mangal yapıştırdım.
Yanlış olmadı. Göreceğim zaten. Dumanlar çıkıyor. Bir sürü millet var. Görürsün zaten.
Kızlar pişti.
Orçun.
Pişiyor mu?
Orçun amına koyayım.
Pişti birader.
Çıkanı.
İşlerin arasında çekim yapıyorum.
Çek beni çek. Çek bizi çek çek.
Domateslere bak.
Deniz firarda.
Yakışır.
Hadi be.
<laughs>
Yerlengeç yok mu?
Geldi lan geldi.
Gel gel.